Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle Game of Dev Game of ne ya? Game of Thrones yok. Game Dev Tycoon'ın 15. bölümdeyiz. At Kafası vampir oldu. Ne diyor? Ofis çok sıcak. Klima mı? Ana. <laughs> Ofis çok sıcak deyip klima taktırdılar lan bana. Paramı alıp. Adaptör çekilmiş pazardan. Yani klimalara baksana şey. Yeşil o şeyler ne lan? Aa, yaratıklar var içinde. Oo, bu Ulan hiçbiri level atlamadı, iyi mi? Yavaş yavaş serinin sonlarına geliyoruz arkadaşlar. Çünkü yıl oldu 30. 35 yıl mı sürüyoruz? Evet galiba. Aksiyon oyunları PlayStation 4 için iyi çalışıyor dedi Star Games. Informed Gamer sönük demiş. Mum muyum lan ben? Yapay zeka üzerine odaklanmayı bu oyunu çok iyi yapmış Game Hero. Yine göre öğrencili tekrar All Games demiş bize. Tatile gidin. Bayan arkadaşınıza yavşamayın. Akıllı olun lan. Benim not my watch. Benim gözetimimde olmaz böyle şey. Bir masa oyunu tasarlayın <coughs> diyor. Sözleşmeler kısa olan para kazanmak için iyi olsa gerek. Ne yapsak? Tamam lan, tasarlıyorum. Hop bitti. Ha, tasarım. Hadi hadi hadi, çabuk çabuk çabuk. İyi araştırma puanı geliyor ama hakkını vermek lazım. Rol yapma oyunları önde gözüküyormuş. Güzel, o da iyi. Tasarım göm abi, göm abi tasarımı. Göm abi tasarımı. Göm lan, göm. Ha ha. Ha, güzel. <laughs> Biliyordum. Ha, son anda. Son anda yetiştirdiğiniz sizleri alkışlıyorum arkadaşlarım. Sizlere helal hoş olsun. Tüm verdiğim maaşlar sizin hepinizin burnundan gelsin. Başka bir şey demiyorum. Hala güzel oyun tasarlayamıyorsunuz. O kadar kişi çalıştırıyorum gözetimim altında. Ne olacaksa bu 1-2 bölümde oldu arkadaşlar. Bu son 1-2 bölümde oldu oldu olmadı. Yani firmayı ilk yüze sokmamız lazım bir kere. İlk yüze girmeden bırakmak istemiyorum. Zaten çok az kaldı şeyin bitmesine. Yılın bitmesine az kaldı. Ya hikaye modunun bitmesine az kaldı.
Ah, 69 oyun olmuş la. Maşallah bayağı da oyun yapmışız ha. Hiç boş geçmemişim. Atın bilimi sever kurguyu da. O ne lan? Ha, bilim kurgu. <laughs> Ne yazdığımı bilmiyorum. Bilim kurgu dalında türünde yaptığımız için böyle bir şey yapmışım. Tut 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 tırırı tut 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 ta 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 tut tut tut. Para ba ba. Çalışın lan köpüşler. Çalışın, maaşı boşuna mı veriyorum size? Çalışın lan. <clears throat> Evet. Güzel güzel arttırılsın bu. Atın bilimi sever kurguyu da bilim kurgu rol yapma türünde bir şey. Bunu ne yapsak? Teknoloji de tamam. Tatile yolla. Yürüyün. O ikisini gönderdim balayına. Ondan sonra bu ikisini balayına <laughs> Bu ikisi zaten alıştı beraber balayına gitmeye. Dördünü de bir ara göndereceğim ya. Benim tatil hakkım yok mu arkadaşım? Ben sizi tatile gönderiyorum. Maaşlarınızı veriyorum da ben niye tatile çıkmıyorum? Ay kendi seviyem yükseldi. <laughs> Arkamda niye grafik yazıyor lan benim? Grafik. Hadi abi 4 kaç kişi çalışıyoruz? 5 kişi çalışıyoruz hala 5 puan mı veriyorsunuz ya? 6. Teknoloji güzel, tamam 6 da olur. 6. Verecek verecek, 6 verecek. İlginç ama iyi Game Hero artık anladım gibi. Birden başladı, 5 verecek la bu. 6 verdi. Potansiyel gösteriyor. Hasir Nebenli ve Brenda Raidbait, Ricardo Arnold ve Philip Fish. Ay, nasıl adamlar bunlar? Nasıl nasıl? Hasir nerelisin abi ya sen? He? Oo 9 olmuşum ben, 9. Grafiker mi yaz? Bende grafik yazıyor. Millet isim yazıyor, bende grafik yazıyor. <coughs> O zaman niye atsak? Gözlük desteği. Tırırım bırırım bım. Yani gözlük desteği olan oyunumuz yoktu. Var mıydı ya da? Vardır herhalde ya. Araştırma puanımız yüksek olduğu için araştırma yapıyorum. Sözleşmelerimiz var. Kütüphane yazılımı çok kolay. Biz 5 kişi için bence kolay bir anlaşma olmuş. Yarı zamanda bitirdik. Eyvallah gönder.
Ne diyor? 17.98. Bu da bizim için çok muhasebe yazılımı yapıyoruz. Sadece oyun yapmıyoruz gördüğünüz gibi. Sadece bir oyun firması değiliz. Aynı zamanda bir sürü yazılım da yapıyoruz. Çok daha iyi oluyor. Bakın gördüğünüz gibi o efsane. <laughs> Tekrar çağırabilirmiş. Eyvallah, tamam çağırın. Tekrar çağırın. Niye çağırmayacaksınız? Tablolama yazılımı da bitecek. 10, 4, bitti. Bizim bunun sayesinde baktığından dolayı teşekkür ederiz de. Eyvallah. <clears throat> Göm abi. Tamam, o da tamam. Mbox Next'i duyurmuş. Yeni konsol ustaca hareket sensörleri donatılmış falan falan filan falan diyor. La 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 la. Next mi? Ondan sonra next mi geliyormuş? Acaba gerçek hayatta mı öyle olacak? Website. Web sitesi yapacağız. Umarım yetişir. İyi araştırma puanı kasılıyor vallahi bak. Batmayalım lan, 6.3 milyonumuz olmuş. Tam istediğimiz gibi diyor. Heh, iş sözleşmesi kalmadı. Yani ekstra gelir elde edebileceğim bir yere kalmadı. Onun için yeni konu şu, tüm konuda yaptık galiba bu zamana kadar. Yani yeni konu araştırıp yeni konu hakkında yapacağız. İyi ya, iyi, bir yandan iyi. Tüm konular hakkında size yol göstermeye çalıştım. O da iyi. <clears throat> O zaman hemen tarih hakkındaki oyunumuzu yapmaya başlayalım. PC nerede lan? Ha, en yukarıda. Tabii ki strateji türünde olacak. Atım komutan. Atım kral. Atım kral yapalım, evet. AT büyük hep. Oynanış en üst düzey. Yani hikayeye göre biraz daha altta. Çünkü oynanış çok önemli. Epeyce ki hata. Aa! Aa, güncelleme istiyorlar. Aa, benim çalışmam durdu. Ha, iki işle bir iş arasında yapamıyorum lan. Ulan unutturdunuz bana onu ya. İki işi bir arada yapamadığım için şu an kafasını şey yoruyor. Yama çıkarmak için uğraşıyor. Yazık Berkay'ıma.
Xbox Next'i pazara çıkarmadan önce onun platform sunacağı PlayStation 5 görünüşe göre epey kaliteli güncellemeye sahip. Yeni sistem falan filan diyorum. PlayStation 5'i de gösterdiler. Vay anasını ya. Çok ileriyi gören bir oyun olmuş. Dünya tasarımı en üst düzeyde. Miş. Bekleyen 2 kişi. 94 bin hayrana ulaşmışız. Bu arada bakalım. Yok, yeni bir şey yok. Eyvallah. İncelememiz. Aa, siktir. Bir verme lan. Hayal kırıklığı verdiler. 4 ver. Oldukça kötü verdiler. Pek eğlenceli değil dedi. All Games'te döl israfı dedi. <laughs> Yani o klimaları taktırdık. Tamam mı size? Siz bana dediğiniz o klimaları taktırdım. Arkadan yediğiniz soğuğu beyninize beyninize yediniz. Soğuğu beyninize beyninize yediniz. Yaptığınız oyunlar 2-3'ü geçmiyor. Hı? Adam akıllı oyun yapmıyorsunuz. Siz o kadar klima istediniz. Ben size o kadar klima getirdim. Yaptığınız hareketlere bakar mısın? Ayıp ama yani. Bir oturun kendinize bakın, bir düşünün ya. Hakikaten ayıp yani. Bak klimalar oradan esiyor esiyor arkadan size böyle. Çok ferah bir ortamda, her şeyinizin olduğu bir ortamda çalışıyorsunuz artık. Ayıp ya. Ciddi ciddi ayıp yani. Bugün yani yeni bir ofise taşındığımızda hala böyle oyun yapamamazlık yaparsanız hepinizi kovarım ulan. Yeni adam alacak param yok anasını satayım. Kovamam kimseyi. Kütüphane yazılımı yapıyoruz. Tekno bitti. <laughs> Ah işte şöyle böyle kazandırmış. Oyun testi. O da bitti. Sözleşmeleri yapın. Ya küçük küçük paralar kazandırıyor ya. Oyun yapsam daha iyi ya aslında. Neyse. Bitirelim sözleşmeleri var. Veri tabanını temizle. Bu da bizim için kolay bir şey. PlayStation 5 çıkıyormuş. Allah Allah. Ne demek? Popüler yeni konular diyor. Yeni konu diyorsun da bir iki tane konu kaldı galiba yeni olarak.
Yok, stand kurmak istemiyorum çünkü standa koyacak güzel bir oyunum yok şu an. Hadi lan teknoloji. Lan oğlum, oğlum yap. Lan oğlum eksi yiyeceğiz. Anam eksi yedik ya. Üf. Bitiremeyecekler. Allah kahretsin sizi ya. 55.000 gitti cebimden. <laughs> 5.7 milyona düştüm. Ayıp ulan. 202 araştırma puanı da iyiymiş ha. Tatile gidin arkadaşım. Okul türünde. Okul konusunda ne yapsak, ne yapsa lan ne oluyor ya? 190 bin aylık giderlerimiz var. Gidip duruyor. Bunun yanında bizim gelirimiz yok. Ne kadar güzel değil mi? 71 oyun yaptık ama öyle bir gelir yok. Nefesimiz kokuyor. At kafası okulda. Aksiyon. Oo! At kafası okulda ne yapacak acaba? Oo, Bully gibi bir şey olurum herhalde. Bully diye oyun vardı ya. Bu Gamers Get White duydum ki evet röportaj. Mütevazı oldum. Rica ederim. Yine beklerim. Diyaloglar üst düzey. O kadar. Bölüm tasarımı ortada, yapay zeka ondan da altta. Ve hızlandırıcıyı bastım. Hızlandırıcı bastım. Artın, artın, artın artık ya. Of. At kafası okulda. Dünya tasarım üstünde hızlandırıcı devam ediyor. Hızlandırıcı bir <laughs> yine güzel bir oyun olmayacak. Güzel bir oyun olmasını isteriz ama canı gönülden. Bakalım ne olacak? Aa, rekor. Rekor. 79'u galiba en son. Rekor 81 oldu. İyi, o da iyidir.
Di dip di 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 bi. Hadi bakalım. Hadi, oha! 9-10'dan başladın, 7 mi verdin Star Games? 8 verecek. Günlerce oynadım. O kadar uzun değil ki la. 7 verecek. İyi oyun Game Hero. 8 verecek. Yok, 7 verecek. Güzel bir deneyim All Games. 7 8 7 7 verilen puanlarımız. 91.000 hayranımız var. Yani at kafasının 91.000 abonesi olması gibi bir şey ama <laughs> yok, şu an uzaktan yakından alakamız yok 91 abone. 91 değil, 91.000 abone. Kendi öğrenen yapay zeka. <clears throat> Bir yayıncının yardımı olmadan bir oyunun yarım milyon kopyasını sat demiş ve duyuru az şirket olan 500 bin rakamını geçti. Gold albüm olurmuş bir müzik kaydı olsa. At kafası devam. Çok iyi. Artık 100 bin üzerinde hayranı sahipsiniz. Böylese büyüklükte bir hayran kitlesine kendi orta ölçekli piyasalarınızı sürebilirsiniz diyor. Hayranımız 100 bin oldu ve sattığımız ünitede bir dakika 700 bin oldu. 500 bin dedi, gold albüm dedi, müzik için olsaydı dedi ama bizimki 1 milyon olma düzeyine kadar geldi. Vay anasını be. Hatta 800 bin olmak üzere, bakalım olacak mı? Oldu. 800 bin oldu. Gerçekten harika. 800 bin. 5 milyon kazandırmış bize. 5 milyon 600. Şu yaptığım oyun. Heyecanlandım. Yemin ediyorum heyecanlandım. Hukuk. Hukuka yapalım. Hukuka hukuk yap. Hukuka hukuk. Hukuk hukuk. Tam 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 tam. Arada geliyorlar ya. Tam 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 tam. Ölüyorum. Gerçekten harika oynadık ya. Hukuk macera türünde. Hukuk macera ne lan? Allah Allah. Hadi bakalım. Tüm avukat nasıl bir yer? 5 tasarım, 5 teknoloji olmuş. Yine orta ölçekli bir oyun yaptık. Yani yapıyoruz, yapmadık da. Hikaye görevler orada burada.
Evet. Ben hepsini kendime veremem herhalde, değil mi? Oraya personel gerekiyormuş. Çalışın lan. Yani %107 kapasiteyle çalışıyorum şu anda. İyi bir şey mi kötü bir şey mi orta ölçekli oyun yapmak bilmiyorum ki. İyi yükseldi lan, belki iyi bir şey olabilir ha. Çünkü herkes belli bir şeye çalışıyor, anladınız mı? Ben artık şeyim yani %149 kapasiteyle hala çalışabiliyorum ama. Bir sıkıntı oluyor mu olmuyor mu onu bilmiyorum, kırmızı yanması. Bence olmuyordur ya, ben kaldırırım onu. Ama tasarım masarım daha iyi arttı la. Yani hepsi iyi artıyor gerçi. Baksana 100 olacak neredeyse tasarım. Ah be, 98'de kaldı. Vallahi 98'de kaldı. Hakikaten 98'de kaldı, yazık olmuş. Aha. A 100 oldu. A 60 oldu. A çok iyi. Aha. Çok iyi, çok iyi. Hala devam ediyor. İyi puan getirdi bu bize aslında. Puanlarını merak edeceğim. Yani iyi puan, tasarımla teknoloji iyi puan oldu. Oyun hakkında bize ne kadar puan verecekler merak ederim. Hikaye ve görevler artmış. Kim arttı? Ricardo Arnold, bir anda hepsi arttı. Bir kişi artmadı ama. O zaman diğer bölümde devam edelim. Yine zamanlar. <laughs> Diğer bölümde görüşmek üzere. Bugün GTA 5 serisine başlıyoruz. Yere yat dedi. Ne yat? Herkes buraya dikkatini versin. Kimse yaralanmayacak dedi. Kapıyı aç. Yoksa daha kötü olur. Daha kötü yaralanırsın dedi. Hadi.
At Kafası geldi yine, kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben.
At kafası.